Chat anlatın bakalım ne açıklamış yine ha? Ortalık karışmış diyorlar. Adam ülkenin gündemini belirliyor ya Peker. Neler atmış Sedat Peker chatte, yazın bakalım az gündeme bakalım ya. Yani ya onu biliyorum şampiyon oldum da abi şey diyorum, bu ne oldu gündeme ne oldu? Sedat Peker, Sedat Peker muhabbetleri dönüyor chat, anlatsanıza bir. Ne olmuş şimdi, ortalık karışmış diyorlar chat. Hı? Neler olmuş? Ülke, ülkede ortalıklar karışıyormuş chat. Of, topu kemplemem lazım benim ya. Ne olmuş acaba lan, izleyemedim de oğlum. Bütün videoları izlemek lazım Sedat Peker'in aslında. Adam gündemi belirliyor ülkenin ya resmen. Çok rahat kesiyorum onu bu çarı ya chat. Üf. Ele veriyordu işte oğlum, neler neler ele vermiş öyle. Ne olmuş öyle oğlum? O karışmış yani ülkede. Hızlı kesmem lazım. Şey geç kalacağız. Atla. Oğlum öl artık ya dilenme. Çok güzel. Botumuz yok olmuş. Kalesi geldi mi buraya? Gelmiş, güzel. Güzel. Korktu çocuk chat. Oha.
Bir dayımız var ya chat. Ha? Güzel güzel güzel. <laughs> Heriflerin damısına koyduk. Herifler mahvoldu oğlum. Öyle ya, yorma beni. Oyun bitti bitti. Hadi oyun chat. İsim zeka üstü ya, oynamaz. Herkes oynayamaz öyle. Ejder'i vereceğiz ya maalesef. Sıkıntı değil Ejder dört. Çok oynamaz. Vereceğiz çünkü bende çok fazla gold var, harcamadık. Dın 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 dın. altı oldum. Ha, acil base atmam lazım. Scuttle'ı salacağım. Base atıp bot oynayacağım ya. Lan o nasıl şey dikiyordu. Fena ya trash. Görüyor mu herifler?
Go. Go. <laughs> Adamları mahvettik oğlum ya. Mahvettik oğlum. Ma adamlar var ya, mahvettik chat. Üf. Buradaymış, buradaymış, tamam. Benim redim çaldı o. Oğlum bir. Ya çalmamış. Değil mi ki? Benim redi çalmış. Yat aşağı köpek ya seni. Fener ateş ediyor bugün. Yanıyor eller. Yanıyor. Ejder alsak mı ki ya? Dur bakalım, vardı açacağım. Hmm. Çok güzel, botu da kazandık abi. Mahvettik oyunu ya direkt. Evet. Demesi lazım Kha'Zix'in ya. <laughs> Boşadın geldim lan teneke.
Ben nasıl değdiremedim lan bunu ben bunu? Para var üstünde ya, base atmam lazım. Bir daha açayım da bir daha alalım chat. on dört kill'in on ikisini ben aldırmışım takım harbi. Ne yapıyor Kha'Zix? Orası riskli, girmem oraya chat. Paraya baksana ya. Harcamış para hızlıca. Orman döneyim, full base atayım chat. Bundan sonra full bütün ejderleri alıyoruz arkadaşlar. Ölme lan. Öldü galiba. Çok farm, çok gold. Orman çok yavaş dönüyor bu çar ya. Biraz hızlandırsa iyi olacak. Hangi odasına pop diyor. Elmas üç. Leşelo. üç hoş değil ya. Adam da olmasın. Oradan niye geliyorsun? dört bin gold var ya.
Ben base atayım. Ben base atayım. Az vuruyor moblar artık. Hasarımız bayağı düşmüş. Hemen bir item alalım chat. Kesin geldim kanka. Yandan geçmiş Kha'Zix. Eş ya. Kill almak için öldü ya herif. <laughs> Öyle de bir yere bak. <laughs> Adamlar atak geçiyor acı. Çalar Kha'Zix ondan böyle başlamayın. Ha vur vur. Vur lan vur. Sala vur sala vur. Ah tepemedim çocuğa. Arkadaş herifler bir canla kaçtı ama ya. Enerji yok. Blue'yu alıp gitseymişim hepsini keserdim. Neyse. Enerji yetmiyor işte çara. Alamadım. Adam evinden alacaktım, alamadım. Hmm, shutdown veriyoruz. Kazanabilir oyunu.
Bir çare böyle. <gasps> Yapış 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 yapış. Niye ölmüyor bu herif ya? Döne döne çıkıyor. Aa, kafayı yiyeceğim. Yat aşağı köpek. Nereye kaçıyor oğlum? Dalga mı geçiyor oğlum bu adam benimle? Bu ne ya? Tek atıyor dönüp her şeye Garen. Abi böyle oyun oynanmaz ya. Ne abi? Çıldıracağım ya. Harbi çıldıracağım abi. Adam döne döne her şeyi kesiyor ya. Bakayım böyle oyna abi. Bu ne ya? Buraya gel abi, içeri gel. Yani çaldınız bak. Burnamıyorsun buraya. Çık çık, zorlama çık. Jinx ne yapıyorsun? <sighs> Çok kötü A D C. Niye böyle oynuyor bu A D C ya? Bir can kaldı herifte ya. Ultim geliyor ya. Süresi kısa da A D C çok kötü. Jinx çok satıyor. Hayvan gibi satıyor. Öl köpek. Öl köpek. Maçı vermem oğlum. Bu maçı bu kadar getirmişim, vermem. Hadi abi. Hadi abiciğim oynayın.
Ölsün artık Kassadin ya. Heh. Çık çık kaç. Çok güzel be. Çok güzel be. Çok güzel de çok kötü satıyorlar. Öyle bölüp duruyorlar. Kafayı yiyeceğim ya. Oha Kassadin bin dokuz yüz vurmuş. Acil M R almam lazım benim. Ruh gömleği falan çıkalım. Bu ne oğlum? seksen. Hepsi öldü. Geri ne salak çar ya. Sadece dönüyor abi. Başka bir şey yapmıyor. Dönüyor. E, tam bitti oyun. Go abi. Go. Uf! Oyuna bak ya. Flash'ına kadar aldık. Bitirdik oyunu. Go abi, bitti oyun. G G. on dokuz altı on dokuz skora bak. Bu ne ya? Serhat çok iyi oynuyor ya. Şuna duyo girip taşıtayım kendimi. Diyeceğim de ben onu taşıdım gibi sanki, anlamadım. Ben yapacak dedim. Buraya. Bas git lan yerin aptal çar seni. Hadi yat aşağı. Oha bir R attı, yüzde doksan can neredeyse. Öf oyuna bak ya. Oğlum bu oyunu bu zora sokan Jinx salağı. Sürekli ölüyor. Leş gibi build yapıyor. Oyunu sadece kitelemek zannediyor adam ya. Fuck you Jinx. Fuck you. Of. Bu kadar zorlaştırdın oyunu bebeğim ya.